Evet, burada çarpma yapacağız. Çarpmada ikinci burası verilmiş. Burası verilmiş. Bunu veren A çarpanıdır. Yazabileceğimiz şey altı yüz seksen beş çarpı A eşittir yirmi elli beş. Yani yirmi elli beşi biz e, altı yüz seksen beşe böleceğiz. Renk değiştirelim. altı yüz seksen beş. beşli olduğundan üç defa üç defa verirsek üç, beş, on beş, üç, sekiz, yirmi dört, üç kere altı, on sekiz. Toplarsak, evet, toplarsak burada beş, dört, bir daha beş, sekiz, iki daha on, elli bir, iki bin elli beş. A'mız kaçmış? üçmüş. A'nın üç olduğunu yazalım. A eşittir üç. Evet. otuzlu bir sayı çarptığında bunu veriyor. Evet. Üçün altı yüz seksen beşin katlarını aldığımızda, evet, altı yüz seksenin katlarını alacağız. altı yüz seksen beş hesap makinesini alalım. altı yüz seksen beş artı altı yüz seksen beş bin üç yüz yetmiş, bir altı yüz seksen beş daha iki bin elli beş, bir altı yüz seksen beş daha bin üç yüz yetmiş, artı altı yüz seksen beş Karıştırmışız. iki bin elli beşe altı yüz seksen beş ekleyince yirmi yedi kırk artı altı yüz seksen beş otuz dört yirmi beş bir altı yüz seksen beş daha ekleyelim. kırk bir on. Açalım. Örüntüyü düşünecek olursak çizgiyle yapalım. Hmm. Yeşil olsun. Bu birincisi, ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi. O halde B'de beş. Ne yazacağız? B eşittir beş. A B kaç? A B eşittir üç, beş, otuz beş. Doğru cevabımızın Ceyhan olduğunu görüyoruz. Evet. Diğer sorumuza geçelim. Evet, burada ne var? Hmm. Bunu alalım. dört var. Bu var. dört ile bunu çarparsak bunu verir. Yazalım. A seksen beş eşittir dört çarpı evet, çarpı kırk eşittir bin beş yüz kırk. kırk değil tabii ki o. dört olarak alıyoruz. bin beş yüz kırkı dörde bölelim. Çizgimiz. Evet. dört defa beş çıkması için iki yüz çıkar. on beşte dört, sekiz, on altı, üç kere. üç kere dört, on iki, kalan otuz dört, otuz dörtte dört, sekiz, otuz iki, dört, dokuz, otuz altı, dört, sekiz, otuz iki, kalan yirmi, yirmide beş ise çizgilerimizi alalım. Böyle, böyle. Burada çıkarma var.
Burada çıkarma var. A'mız kaç oluyor o zaman? Renkli gösterelim. A'mız üç oluyor. A üç. Bunu bulduk. Ee, bu sefer yıldızla yapalım. Sonuncuyu bunu alacağız. İşlem yapacağız. Yapalım. üç yüz seksen beş böleceğiz. Neyi böleceğiz? on yedi üç yüz yirmi beş. on yedi üç yüz yirmi beş. Bölelim. altı kere on sekiz, yedi kere yirmi bir, beş kere verelim. beş defa üç yüz seksen beş çarpalım burada. beş, beş, yirmi beş, beş, sekiz, kırk. Evet. beş, üç, on beş. Çizgimizi alalım. Evet. Metin giriyoruz. Artı. Burada beş var. Burada iki. Burada dokuz. Burada bir. seksen beşi on yedi üç yüz yirmi beşi üç yüz seksen beşe böldüğümüz zaman bin dokuz yüz yirmi beş geliyor. Çarpmanın tersi bölme. Evet. Düşünelim. Üç kere çarparsak onu buluruz. Hmm, bu yöntem işlevsel olmadı. Silelim. Silgimiz nerede? Burada. Evet, tekrar çizelim. Çıkarma alacağız. on yedi üç yüz yirmi beş çıkacak kaçtan? bin beş yüz kırktan. bin beş yüz kırk on olduğundan on beş kırk.
on beş kırk. Bir de sıfır olacak bunun. Onda hanesi olduğundan. Çıkarma yaparsak beş kalır. iki aşağı iner. üçten çıkmaz. Elde alırız. Eldeyi buraya alalım. Burada altı, burada on üç. on üçten dört çıktı. dokuz kalır. altıdan beş çıktı. bin dokuz yüz yirmi beş. Bu işlemde hata olduğunu gösterir. Hayır. bin dokuz yüz yirmi beş B ile çarpımı veriyor. Yani bunu B'ye böldüğümüz zaman bin dokuz yüz yirmi beşi verecek. bin dokuz yüz yirmi beşin katlarını bulmak için e, kırklı sayıları alacağız. A, A seksen beş eşittir üç yüz seksen beş. A'mız belli. B sayımızı üç yüz seksen beşin katları bin dokuz yüz yirmi beşe kadar alacağız. Örüntümüzü yapalım. üç yüz seksen beş, yedi yüz yetmiş, on yüz elli beş, bin beş yüz kırk, bin dokuz yüz yirmi beş. Örüntümüz kaçta buluşmuş? Maviyle alalım. Burası birde, burası ikide, üçte, dörtte, beşte. B'miz de beş. B'miz beş. A'mız üç. üç artı beş, sekiz çıkar. Cevabı bulduk. Yalnız sorular bazen karışık olabiliyor. Bir daha anlatalım. Oklu olanı verebilmek için dört ile kaçı çarparsak bunu verir. Bölme işlemi. üçü rahat bulduk. B'de zorlandık. Örüntü yöntemiyle yapmamız gerekiyor. Çıkardık. bin dokuz yüz yirmi beş. Yani üç yüz seksen beşin katlarını aldığımızda beşe kadar geliyor. O zaman toplam sekiz.
Evet, bitti.